Mağlup bir surette mevcut olur. Yok olmaz. Şu hakikat periyodik olmasaydı, mesela yazla kış arasında senede bir defa takdir edilmiş. Eğer bir insanın ömründe kış bir defa olsaydı, o insan kışın dünyayı, ağaçlar yapraklarını dökmüş, çiçekler kurumuş, solmuş, bu dünya bir daha düzene girer demezdi. Lakin tekerrüründen dolayı, edindiği intiba dolayısıyla kışın en şiddetli zamanda bile dünya mahvoldu demez kimse. Bilir ki bu bir mevsimdir, gelip geçecektir. Aksine inkılap edecektir. Yaz gene geriye gelecektir. Lakin bazı meselelerde bu tebeddülat böyle periyodik değildir. Muayyen bir zamana rapt edilmemiştir. Mevkut değildir. Gayri muayyendir. Mesela iman ve küfür galebesi böyledir. Bu iki faktörle olur buradaki tebeddülat. Biri insanların istihkakına göre. Şer hususunda istihkakına göre, hayır hususunda liyakatine göre. Lakin bu zıtlar arasında bir tenazur vardır. Aynen bir terazinin iki kefesi gibidir. Terazinin bir kefesini aşağı ittiğiniz zaman öbürünü yukarıya kaldırmanıza gerek yoktur. Otomatik kalkar. Allahu Azimüşşan ehli küfür celal tecelliye müstahak olmuşsa onu aşağı ittiğinde müminler bedavadan ayağa kalkar. İstihkakına bu eklenir. Liyakatine bu eklenir. Aynı şekilde müminler cezayı müstahak hale gelseler, yani istihkakları celal tecelli olsa. Çünkü bu tecelliler, bütün sıfat tecellileri iki kategoridir. Ya celali ya cemalidir.
Araya girebilir miyim? Mü, o müminlerin ya da kafirlerin o terazide bazen yukarıda bazen aşağıda olmasında hiç kendi yaptıkları ettiklerinin bir katkısı yok mudur?
Kendi bak liyakat ve istihkak dedim.
Her...
Ama bununla bırakmadım. Karşı tarafın istihkakı sana liyakat olarak akseder. Senin bir cezayı hak etmen rakibe lütuf olarak döner. Terazinin iki kefesi gibi. Müslümanlar, Abdülhamid'in bir vakasını söyleyeyim bak. Abdülhamid'i hareket ordusu tahttan indirdi. otuz bin asker vardı Orhaniye kışlasında. on beş bin kişi çapulcudur bunlar. O günkü dergilere bakarsan saçları, sakalları birbirine karışmış. Diz kapağına kadar çarıkları, çoğu Bulgar komitecisi, Yunan komitecisidir. Bu adamlar Abdülhamid'i devirdiler.
Bu adamları kullananları alsak, kaymak tabakasında Talat, Enver, Cemal gelin buraya. Siz kendinizi Abdülhamit'le mukayese etseniz ne durumdasınız deseniz. Vallahi bunların hepsi bila istisna derler ki biz ona siyasette çırak bile olmayız. E nasıl oldu da size nazaran siyasette üstad olan bir adamı emrinde daha büyük bir kuvvet olduğu halde siz birkaç çapulcuyla devirdiniz? Bunu aklen izah mümkün değildir. İşte bu kaderle izah edilir. Çünkü millet o çapulcuların zulmüne müstahak olmuş. Bunu Abdülhamit kendisi anlatıyor Şeyh Zaferi'nin oğluna. Ben de kırk sene evvel Şeyh Zaferi tekkesinde bu mektubu okudum. Diyor ki hareket ordusuna karşı çıkmadığımdan dolayı hakkımda itale-i kelamda bulunuluyormuş. Yani lisanen tecavüz ediliyor. Ahmaklık etti bu çapulculara. Teslim etti devleti. Abdülhamid otuz üç sene saltanat sürdü. Anasını babasını öldürmüş bir katil dışında normal mahkemelerden verilmiş bir idam hükmünü bile tasdik etmedi. Halbuki İttihatçılar geldiler. Evvela otuz bir Mart isyancılarından başladılar. O günkü dergileri sana göstersem Eminönü Meydanı, üzüm salkımı gibi adamlar asılmış. Sultanahmet Meydanı böyle, Karaköy Meydanı böyle. O günkü mevkuteler bu resimlerle doludur. Yüzlerce adam astılar. Abdülhamit otuz üç senede sen efendim tacım için, tahtım için kan dök, kan dökmem dedin, karşı çıkmadın ama bak gelenler döktü. Abdülhamit o mektupta diyor ki evlatlarım diyor, ben o güruhun önünde Hızır Aleyhisselam'ı gördüm. O çapulcuların önünde. Anladım ki bu millet bu gelenlerin zulmüne müstahak olmuş. Ben Allah'ın takdirine rıza göstererek bir kenara çekildim. Şimdi bu Evliyaullah'a verilmiş bir selahiyettir. Dilerse karşı çıkar, şehit olur, örnek olur. Dilerse bir kenara çekilir. Çünkü karşı çıkmakla da başarı elde edemez. Bunun misali Şeyh Said'dir.
Bir saniye oraya gelmeden. Ya burada reel politikle baktığınızda hiç mi Abdülhamit'in siyasi hataları olmadı ki?
Şimdi şunu, şunu bitireyim de bak bunu şeye tatbik edeceğim. Şeyh Said isyan etti, Said Nursi isyan etmedi. Zerek Dağı'nda inzivaya çekildi. Evliyaullah, kadere muttali olan Evliyaullah muayyerdir. Dilerse karşı çıkar, zahiri şeriata ita, ittiba eder. Şehit olur, bilir ki netice almayacak.
Şehit olur, emsal olur. Dilerse bir kenara çekilir. Aynen buğday tarla, tarlasına bir rüzgar, şiddetli bir rüzgar geldi mi onlar dalgalanarak rüzgara aktarırlar. Dik dursa kırılır. Evliyaullah o buğday tarlası gibi üzerinden aktarır. Said Nursi rahmetli bunu yapmış. Ondan sonraki tahribat için iş görürüm diye bir kenara çekilmiş. Hatta Şeyh Said iştirak etsin diye mektup yazmıştır, ittiba etmemiştir. Ne Said Nursi yanlış yapmıştır, ne Şeyh Said yanlış yapmıştır. Çünkü Evliyaullah'ın muhayyer olduğu bir iştir. Abdülhamit bu muhayyerliği böyle kullandı, karşı çıkmadı. Çünkü hanedan kanı dökmek uğursuz sayılır. Bu altı asırlık bir ananedir.
Abdülhamit'i bir veliyullah olarak da kabul ediyorsunuz.
Hiç şüphesiz, hiç şüphesiz. Bunun için çok delillerim var da bahsimiz o değil. Şimdi bu Abdülhamit yanında kendine çırak olmayan adamlar o nasıl devirdiler? Kadere tevafuk bereketiyle. O kadere Abdülhamit vakıf olduğu için bildi ki karşı çıksam da olmaz. Çünkü Hızır orada. Emrindeki asker de icabında geçer oraya. Bir sebep zuhur eder. Çünkü Allahu Azimüşşan hiçbir şeyi olduğu hal, hal üzere baki kılmaz. Bu alemde beka yok ya. Osmanlı Devleti'ne ebed müddet dedi diye ebedi olacak değildi. Ebedi hiçbir şey yoktur. O uzunluktan kinayedir. Lakin Allah'ın bu tebeddülatı ani değildir. Bir başka adetullah dediğimiz Allah'ın kainata reksettiği kanunlar. Buna meşiyyeti ilahiye denir. Adetullah denir. Tabiata hakim olanlara tabiat kanunu deriz. Bütün kavanini tabiiye-i ilahiyeyi yaratan Cenab-ı Allah'tır. Suyun yüz derecede soğuması budur.
Kadir Bey, bir araya gitmemiz icap ediyor.
Bir mesele anlatamadan bu ilana geçmek.
<laughs> Şu arayı verelim, aradan sonra tekrar sürdüreceğiz.
Şimdi bu tedriç meselesi. Şunu söyleyeyim de ondan sonra gir ilana.
Peki buyurun.
Nasıl bir adam komaya girse, komaya. Ne kadar yattığını bilmeden bir gün gözünü açsa, havaya baksa alacakaranlık. Sabah oluyor da dese yanılır.
Akşam oluyor da dese yanılır. Çünkü bir şeyin başlangıcıyla sonu birbirine çok benzer. Sade istikamet farkı vardır. Biri o tarafa gider, biri bu tarafa. Gece karanlıklar artmak istikametindedir. Aydınlıklar azalır. Sabah bunun aksidir. İman küfür galebesinde de hadisenin seyrine baktığın zaman hangisi azalmakta, hangisi çoğalmakta, sabah mı oluyor, akşam mı oluyor? Bu bize tarih.